Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşları azalttım. Artık eskisi gibi kuş da yok. O yüzden dolayı şu anda iki tane sultanım var. Gördüğünüz gibi uzun bir süreden sonra yavrular çıktı. Yumurtluyorlardı, yumurtluyorlardı, hep boş çıkıyor. Boş dediğim nem olayı olmadığı zaman arkadaşlar, evinizde nem olayı düşükse arkadaşlar kuşlar yumurtadan çıkmıyor. Gördüğünüz gibi yavrularımız. İnşallah bir tane wifi verir. Babaları wifi, Wi-Fi diye geçiyor. Henüz alamadım. Yumurta da zaten çıkmıyor. Gene koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Yumurta mamalarını verdim. Bu kadar kaldı. Bitti zaten. Yumurta mamasına el besleme karıştırıyorum arkadaşlar. Kuşlar sağlıklı olsun diye el beslemeden karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu babası arkadaşlar, erkek kuşumuz. Buradaki cengaver de dişi kuşumuz. Bakın şimdi kamera varken yapacak mı bilmiyorum. Atarlı kuşumuz. Şu an yapmıyor. Normalde çok agresif. Psikopat. Dişi kuşumuz. Burada da B vitamini ilaçlarını verdim. Burada da yumurta mamaları. Kuşumuz da arkadaşlar bilmeyenler için şarkıcı hareketine geçiyor. Görüntüsü birebir muhabbet kuşu ama muhabbetten büyük arkadaşlar. Öyle güçlü bir ısırığı da yok. Birbirle muhabbet karışımı, birbirle kanarya karışımı ötüyor arkadaşlar.
Sabit durmuyor ki. Biraz yakınlaştırırsam. Şu bu şekilde arkadaşlar.